Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel kızçelerimi sulayacağım. Sizlere bunları göstermek istedim. Ee, bir tane de orkidem var. O yeni bir orkide. Komşumuzdan geldi bana. Ve bir hafta on gündür ben de onu birazdan sizlere göstereceğim. Ee, yavaş yavaş konuya girmek için de bir yerden <laughs> başlayacağız bakalım. Arkadaşlar bugün ben bu güzel kızlarıma e, sade sulama yapacağım. E, biliyorsunuz ki şöyle kış geldi geleli ya da bir süredir zaten çok sık sulama yapmıyoruz. Kış ve soğuk havalar olduğu için geç de kuruyor kökleri, toprakları. Öyle olduğu için de çok sık sulama yapmadığımız için e, hani ara uzuyor. Yani kış geldi geleli bir sade sulama bir gübreli, bir sade bir gübreli. Biliyorsunuz ki ben güvercin gübresi kullanıyorum ve şahane bir şekilde faydalarını gördüm. E, en son güvercin gübresi verdiğim için bugün bu güzel kızlara e, sade bir su hazırladım. Hazırladım derken arkadaşlarım e, şükürler olsun ki mahallemin en güzel özelliklerinden biri suyunun çok güzel olması. Gerçekten çok güzel bir e, musluk suyumuz var. İçebiliyoruz. Kireçli de değil, çok güzel. E, hatta Erciyes'ten geldiğini falan söylerler de tam o detayları bilmiyorum. Gerçekten suyumuz şahane. E, ben buna hani bildiğiniz işte kombiden gelen sıcak suydan değil de mesela şu e, şey mi sulama kabını sula, e, doldurdum su ile. E, bunu birkaç saattir hem oca, oda sıcaklığına gelsin hem de biraz dinlendirilmiş bir su olsun diye doldurdum. Birkaç saattir bekliyor. Ve şu güzel kız çiçeği sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. İkinci çiçeğini açtı. Ve şöyle ikinci çiçeğinde tatlı bir beyaz geçiş var. Bakar mısınız şunun güzelliğine, tatlılığına? Bunu sizlere de şöyle bir göstermek istiyorum. Abbalar şunun güzelliğine bakın. Ve ben bu güzel kızçaya ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, biliyorsunuz ki ne kadar zaman oldu bilmiyorum ama iki haftaya geçmiştir sanırsam. Bu güzel kızçayı e, toprağından çıkarttık. Böyle su kültürünü aldım. Bir süredir de e, dibine bir su koymuştum. Hatta toprağından çıkarttığımdan bu yana o suyunu hiç değiştirmemiştim e, bu orkidemin. Bugün de sabah geldim kontrol ederken hani iki, ikinci çiçeğini açtı, aldım elime baktım derken o su hem biraz bulanmış, böyle bulanık bir haldeydi. Hem de hafif bir e, kötü koku vardı uzun süredir aynı beklediği için. Ne yaptım bu güzeli biliyor musunuz? Dibindeki suyunu boşalttım. Öylece bekliyor. Yani iki saat falan olmuştu şöyle dibindeki suyu bırakalı. Hatta bu güzel kız çiçeği bilmiyorum, belki akşam koyarım altına suyunu. Bakın şu köklerin ucu suyda kalacak. Biraz bunların kurumasını istiyorum. Yarın sabaha kadar kalsalar da olur bakın. Hani bir sıkıntı olmaz. Orkide e, susuz kaldı diye hemen ölecek diye bir durum yok arkadaşlar. Görüyorsunuz ki kökler hala yeşil. E, bu da zaten bir hafta bile susuz kalsa da orkide, hani bir hafta boyunca susuz kalsa da hemen ölecek diye bir durum yok. E, şu köklerimiz yeşil. Bunların sadece birazcık kurumalarını istiyorum. Zaten hafif e, bakın Şu şeyin dibinde az da olsa bir damla da olsa bir su kalmış. Bunun iyice bir kurumasını bekleyeyim diyorum arkadaşlar. E, hani bir su e, hafif kokmuştu ya. Köklerime zarar vermesin diye şu köklerimizi e, bir kurutalım. Kurusunlar. Yarın sabaha kadar kalsa da olur. Şu an tam olarak net değilim. Ne zaman kuruduğunu bir gözlemlemek istiyorum. E, dedim ya iki saat öncesinden boşalttım. Köklerimiz bir kurusun. Sonrasında yine böyle dinlendirilmiş su ile azıcık o köklerin ucu suya gelecek şekilde, sadece köklerimizin ucu suya geliyor arkadaşlar. Gövdeyi kesinlikle ve kesinlikle e, su içinde bırakmıyorum ki zaten e, sıkıntılı bir bölge, hafif kararmış görünüyordu. Gövdeye doğru bir mantar falan olmasın diye. Sadece bizim derdimiz şu köklerle orkidenin beslenmesini sağlamak. E, o kökleri de mümkün mertebe hayatta tutabilmek için dedim ya hafif kokan bir suyun içinde fazla kalmışlar. Hani öyle bir şey olursa köklerimiz çürür. Bu çok tehlikeli bir şey aslında. Hafif su kokuyordu. Ben onu döktüm. Şu köklerimiz bir kurusunlar. Hani şöyle bir temiz suyu alabilmek için bir hazırlansınlar diye bir kurutacağım inşallah. Bunu sırf sizlere şöyle ikinci çiçeğini gösterebilmek için e, koydum. Bir de şu güzel kızçeleri mutfakta suladım arkadaşlar. Bunların gelişimleri çok çok güzel. Bakın. Arkadaşımdan aldığım red lip şuradaki yaprağını birazcık daha uzattı. Duruyor bakalım. Kökleri de fena değil. Şöyle altlarında kökü var görüyorsunuz. Ve mutfakta suladığım için damlıyor. Damladığı yerlerde silerim, sıkıntı değil. Parkenin üzerine geliyor. Bir de şu arkadaşlarım, yine bunu da arkadaşımdan almıştım. Mor bir orkide. Ee, <laughs> az kaldı, orkidelerimi üst üste <laughs> yığacağım. Birazdan da sizlere göstereceğim arkadaşlarım. Bu güzelin ikisini zaten şurada tek tabağa bırakıyorum, şu ön taraftaki. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Bu da güzelleşti ve minik bir yaprak getiriyor arkadaşlarım. Çok minicik ucu görünmeye başlamış ve bakın şöyle aktifleştirdiği bir tane kökü var burada. Ee, sırf o kök de zaten bu güzelliğimi hayatta tutuyor. Şu yapraklar bir ara buruşmuştu, kendini toparladı ve söylediğim gibi bir de yeni yaprak geliyorsa değmeyin keyfimize. Bu güzellikler saksıdan çıkmadığı süreçte gayet güzel olacaklar. Bakın arkadaşlar, bir tane de esmemi göstereyim. Ha, bu güzellikler küçük oldukları için ve önde de büyük orkideler olduğu için sürekli arka taraftan çıkarıp gösteremiyorum ve e, soranlar da oluyor. Onun için şöyle hazır öndeki şu kara kızçayı çekmişken e, göstereyim istedim. Bakın arkadaşlar. Esme kızçemin yaprağının tatlılığına, köklerinin güzelliğine bakın. Bakın. Alt kısımda da çok güzel bir şekilde tutundu. Köklerimiz ufak ufak e, saksımızı sarmaya başlıyor arkadaşlar. Şöyle de telefonum netleyebilirsin inşallah. Köklerimiz çok güzel. Aktif ve bu da bana yetiyor arkadaşlar. İnşallah bu güzellik de tutunacak, güzelleşecek. Bu küçük kızçelerimi de şöyle yerlerine koyacağım.
Ee, sizlere de şöyle buradaki güzelliklerimi bir göstermek istiyorum arkadaşlarım. Şu küçükleri de yerine koyacağım ama anca videomu kapattıktan sonra olur. Şuradaki güzelim çok güzel bir şekilde açmalarına devam ediyor. Beyazımın güzelliği kendini göstermeye devam ediyor. Liodora'mın bakın burada yan dalı var. Ee, galiba arkadaşlarım şurada uçtan bir aktiflik başladı. Hani tam emin değilim ama gayet yok ya, başlamış başlamış tazecik bir şekilde uzamaya devam ediyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Burada hali hazırda yavrularımız var. Şurada bir dalımız var. Benim iki gövdeli güzel şahane kızçem. Gerçekten de şahane. Bakın şurada da yavrumuzun yeni bir dalı var arkadaşlarım. Şükürler olsun ki çok güzel bir şekilde gelişimlerine devam ediyor. Şu e, sakura kızçem süper nazlı bir şekilde e, hem tomurcuk yapıyor hem tomurcuk kurutuyor. Ne yaptığını ben de bilmiyorum. Şu çiçeklerini daha yakında açmıştım. Hemen e, solduruyor bakın. Şimdi görüyor musunuz? Dökülecek kadar da kapanmamış daha. Birkaç gün daha kalsın. O illa oradan kuruyacak, dökülecek. Şuradan bir tane tomurcuğunu açacak gibi. İşte bu tomurcuklarımız çok fazla etkilenmesin diye de sulamalarını geciktirmek istemiyorum. Hemen şurada bir tane bakın tomurcuğunu kurutmuş. Şurada bir tane açacak gibi. Şuralarda bakın bayağı büyüttüğü tomurcuklarımız da var. Açsa aslında çok güzel olacak. Ama bu güzelim birazcık kaprisli çıktı. Bakalım bakalım neler olacak. Arkadaşlar şimdi ben komşumdan bir tane orkide almadım. Daha doğrusu komşum artık dedi ki çocuklar devirip duruyor. Ayşe teyzem, canım Ayşe teyzem. Bu orkideyi bir zamanlar bana vermek istemişti de yok Ayşe dedim. Hani yok Ayşe teyze dedim. Lafım yarım kalıyor. Laftan lafa geçeyim derken. Yok Ayşe teyze dedim. Onun kızını aldı dedim. Belki güzelce açar, sen de kalsın. İşte ben gelir gider bakarım demiştim. Hemen kapı komşumuz arkadaşlar. Bu güzellik durdu durdu. Çok da güzel kökleri vardı ama son zamanlarda torunları çok fazla devirmiş. Dedi ki kuzum dedi devirip duruyorlar, al buna bak dedi. Şimdi ben bunu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şuradan da sağ salim çıkabilirsem. Şimdi arkadaşlarım bu güzel kızçe çok gerçekten devrilmiş. Bir tarafta kökleri kalmamış, hep çürümüş, bakın bitmiş bir durumda. Ee, ve geldiğimde şu yaprakları falan da gerçekten çok kırılmıştı. Ben bu güzelliğin şu aralarına tarçın döktüm ve sadece bakın tabak bile yok. Orada iki orkidenin arasını öyle sıkıştırdım. Duruyor yani, ikisinden yararlanıyor. O arayı sıkıştırdım, orada duruyor. Hani hatta biliyor musunuz camın önüne bile oturmuyor. O iki tabakların şöyle uç kısmına öyle kaldı. Yani orada sadece ışığını alıyor. Geldiğinden beri sulamadım da çünkü altta böyle e, çok fazla su bırakılmış. Bakın kireçlendiği için görülüyor zaten. Altta çok fazla su kaldığı için de çok fazla su çekmişti. Bu güzellik bir hafta on gündür şu yaprağını bayağı büyüttüğünü gösteriyor bana. Hani ilk bana verdiğinde dedim ki acaba dedim bir saksı toprak değişimi yapsam mı dedim. Sonra dedim şuralara bir baktım. Gayet kurumuş kökler, gitmiş yapraklar derken bu güzelliği hayatta tutan sadece şuradaki şu kökler arkadaşlar. Bu kökler de bayağı tutulmuş iç kısma doğru. Hatta birkaç tanesi şöyle saksının altından çıkmış durumda.
E bunları da yerinden oynatırsam ne olacaktı? Köklerimizi kaybedebilecektik. Şimdi arkadaşlar bu güzeli ne yapacağım biliyor musunuz? Şu telefonumu şuraya tutturayım. Sizlere onu göstermek istiyorum. Şöyle umarım güzel bir çekim yaparız. Yani pek bir şey yapmayacağım. Madem saksısından oynatmadım. Madem saksı toprak değişimi yapmıyorum. Şu güzelliğimi sadece birazcık daha, hatta bunu daha ilk geldiğinde yapacaktım da size video çekeyim istedim. Ve bir türlü de e, müsait olamadım. Diğer odadaki orkidelerimi gösterdim derken ta bugüne kaldı. Bakın bugün Şubat'ın kaçı? Onu mu? Evet, onu. Şu güzelliğimi şöyle bakın. Hali hazırda da gelişiyor. Yaprağını da geliştiriyor şuradakini. Bayağı pırıl pırıl bir şekilde uzadığını görüyorum. Ne yapacağım? Birazcık şuraya baskı uygulayarak toprakla dolduracağım arkadaşlarım. Hani o baskı aslında toprak hafif gelir. Ama nasıl etsem ben de bilmiyorum. Şöyle tutturmam lazım bu güzelim. Bakın temizlik yapmıyorum. Çok fazla uğraşmıyorum. Uğraşırsam kötü olacağını biliyorum. Bakın şurada yaprak kalıntıları var. Alsam olurdu. O gövdedeki temizliği yapsam olurdu ama bana sadece orkide gelişsin. Orkide gelişsin ki şu aralardan bana yeni kökler çıkarabilsin. O yeni kökler çıkartsın da varsın alt kısmında da öyle yaprak kuruları kalırsa kalsın. Yani bunu çok da önemli bulmuyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncem arkadaşlar. Hafif şöyle düzgün bir şekilde büyütebilirsek ne hali arkadaşlar. Bu güzel, çok güzel yaprakları vardı. İki tarafı da çok güzeldi. Bakın son zamanlarda çıkarttığı yapraklar küçülmüş, görüyor musunuz? Bu da işte içteki köklerin e, aslında bir yerde çürüdüğüyle, bol sulandığıyla alakalı bir şey. Ben hani gelip gidiyordum, şu zaman su verin, şu zaman vermeyin diyordum ama bazen de işte dip tabağında e, su unuttuklarını görüyordum ben. Önemli değil. Madem e, Ayşe teyze de, dedi ki en son işte hadi Belkıs'ım kuzum dedi, al bunu sen bak dedi. Ayşe teyze yerimde çok ama dedim ver kadanı alırım dedim. <laughs> Ver kadalarını alırım, ben o güzelliğe bakarım dedim ya. Bu güzellik bana Ayşe teyzemin hatırası arkadaşlar. Canım Ayşe teyzem ömrün uzun olsun. Sağlıklı, huzurlu olsun. Bu güzellik de yani bana geldi geleli yaprak büyütmeye başladıysa eminim güzel olacak. Güzel olacak diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, bakım dediğimiz bakın bu kadar basit şeyler. Yani basit görünüyor ama orkide için yani güzel e, hayati değerler taşıyor. Bakar mısınız? Ben bu güzelliği saksıdan çıkartsaydım, bu orkideyi hayatta tutan o birkaç kökü de yerinden oynatsaydım iyi olmayacaktı. O kökleri de belki çürütecektik derken bu orkidenin toparlanması daha da sıkıntıya girecekti. Şimdi o sıkıntıya girmesin diye benim yaptığım bu küçücük detay var ya, o saksıdan çıkartmadığım detay. Hani bazı başka bir orkide olsa çıkarırım ya da ne bileyim ihtiyacı olduğunu düşündüğüm bir orkide olsaydı saksısından çıkarabilirdim ama baktım ve bu güzelliğe, yani saksıdan çıkartmaya ihtiyacı olmadığını düşünerekten böyle saksısından çıkartmadım. Ama benim şuraya sanki bir ağırlık koymam gerekiyor gibi ya, bir taş mı koysam, ne diyorsunuz? Burayı nasıl tutturabilirim başka? Bura birazcık ağırlık istiyor.
Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bayağı da bastırıyorum arkadaşlarım ki o kuru kökleri e, iyice otursun. Hani bir şekilde sıkıştırabilirsem durabilirler diye düşünmüyor değilim. Hmm, evet bu bayağı bir ağırlık istiyor buraya. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. E ben böyle kalayım en iyisi. <laughs> Bakın bıraktığımda gidiyor. Çok gitme, çok gitme. Buraya gerçekten bir tane taş koyabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Dışarıdan bulabilirsem bir bakayım da. Gerçekten hani bir yuvarlak küçük bir ağırlık, hani sırf şuraya ağırlık yapsın da bu orkide bu şekilde tutunsun diye onu bir süre kullanabilirim. Yani ciddi manada bunu düşünüyorum. Size saçma gelir mi bilmiyorum ama bura bir ağırlık istiyor. Bunu böyle yapabilirim arkadaşlar. Bakın küçücük bir detay. Küçücük bir detay. Ve ben bu güzelliği böyle yaptıktan sonra aynı yerine koyacağım. Çünkü oraya alışmasını istiyorum. Beyaz pal bir orkide normal e, beyaz pallerden. E, nasıl söyleyeyim? Oraya alıştıktan sonra bir de sulamasına dikkat edersek, bu güzellik daha güvercin gübresi görmedi. Güvercin gübresiyle de birazcık desteklersek daha güzel olacağını düşünüyorum inşallah. Arkadaşlar şimdi e, şöyle telefonumu alayım oradan. O güzellik orada kalsın. Bunun için yapabileceğim bir şey yok. Sadece şuraya gerçekten o ağırlığını koyacağım. Şuradaki güzelliklerin de susayanlar var. Onların sulamalarını yapayım arkadaşlarım. Ee, on dört dakikalık uzun bir video olmuş. Bir tane küçük yan dal veren orkidelerim vardı. Onları da başka zaman sizlere göstereyim arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Beni mutlu, beni de çok çok mutlu edersiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz daha da mutlu olurum. Yorum yaparsanız daha da <laughs> mutlu olurum. Arkadaşlarım keyifli seyirler. Laf uzatmayı çok da sevmiyorum biliyor musunuz? Keyifli seyirleriniz olsun. Bol bol çiçekli günleriniz olsun.